Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a Supercell Global resmi partneri oldum arkadaşlar. Bu yüzden çok mutluyum. Ee, e, partner oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var mesela. Ee, birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Şu an ben birinci aşamadayım. İlk partnerim. İleride belki ikinci, üçüncü aşama olurum. Ee, ko- abi partnersin, kod sahibi değilsin diyorlar. Ee, zaten şu an kod sahibi olamam arkadaşlar. E, çünkü daha birinci seviyedeyim. Üçüncü seviyeye gelmem lazım. Üçüncü seviyeden sonra kendimi kanıtlarsam belki alabilirim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar artık ben de e, resmi olarak partnerim yani. Kutu açma ligleri vesaire artık ben de katılabileceğim yani. Çok iyi bir şey. Bu arada e, ikinci seviyede sneak peek'leri size gösterebileceğim. Bu da ayrıca çok güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar e, şöyle bir şey var. E, emülatörden mesela BlueStacks'ten oynamak yasak mesela. E, çünkü Supercell'in kendi şeyinden, sunucusundan oynamanız lazım. Onun dışında e, video çekiyorum ben. Mesela Nulls Brawl, onu oynamak da yasak. Çünkü A P K bir şey. Supercell'in kitlesini e, oraya yönlendirmiş oluyorum. Bunu da yapmam yasak arkadaşlar. Onun dışında böyle güzel içerikler üretebilirim. E, Supercell'de kendimi kanıtlayabilirim arkadaşlar. E, bir el atalım Spike'la. Şu Bull'u alır mıyım? Alırım. Hata yaptın sen. Hata yaptın. Onu almayacaktın. Öl bakayım, öl. Helal. Gelme Colt. Bu arada arkadaşlar bence oyundaki en güçlü karakterlerden birisi Spike. Ben böyle düşünüyorum. Yukarıdaki bir gitti mi? Hayır, gitmemiş. Tamam, ölme vaktin, öl bakayım. Ben takım olmam. Gel şeyle buraya, gel gel, kaçma kaçma kaçma. Vay, hareketlere bak. Duvar arkası durabilirsin. Ben seni duvar arkası vurabiliyorum bu arada. Shelly. <coughs> Ya böyle ölürsün. Spike'a bulaşmayacaksın. Şimdiki bir dahaki hedefimize geçelim.
Tamam, Brock'u da aldık arkadaşlar büyük ihtimalle. Artık o buraya gelemez daha. Hadi gel Brock. Üzülme üzülme, gel gel. Bu eli de arkadaşlar rahatlıkla aldık çünkü Spike oyundaki en güçlü karakterlerden birisi. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Onun dışında partner oldum arkadaşlar. Ee, artık daha güzel içeriklerle yanınızda olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın.